Yüksel Güran ilk olarak şunu söylüyor. Türkçem çok iyi değil, Kürtçe biliyorum diyor. Mahkeme başkanı diyor ki önemli değil, Türkçe, Kürtçe anlaşırız diyor. Yüksel Güran da diyor ki iki oğlum gurbetten gelmişti. Çok mutluydum kahvaltıyı hazırlayana kadar diyor. Aşağıda Arif Muzaffer ile telefonda konuşuyordu. Muzaffer de kahvaltıya geldi. Son soframız güzel oldu. Niye son sofra diyorsun diyor mahkeme başkanı. Çünkü bize zehir ettiler diyor Yüksel Güran. Ve devam ediyor ifadesini. Narin evde koşuyordu. Bana gelinlik al diyordu. Allah hakkımızı bırakmasın. Bırakmadılar. Kızıma gelinlik alayım. Bizim düğünümüz vardı. Eve geldim. Muhammed bir cihaz almıştı. Şarkı söylüyor diyor. Mahkeme başkanı diyor ki siz bunları yaptığınızda telefonunuz neredeydi? Telefonum hep evdeydi. Çocuklar telefonla oynadığı için mi diyor. Evet diyor. Sonra Narin acıktığını söyledi. Patates kızartması istedi. İyi ki ona patates kızarttım. Kızıma verdim. Narin'in telefonu var mıydı diye soruyor mahkeme başkanı. Hayır yoktu diyor Yüksel Güran. Narin beni ikna etti ve Kur'an kursuna gitmek istedi. Narin o evden çıktıktan sonra ben bir daha Narin'i görmedim. Enes de gece yarısı gelmişti. Ben uyumuştum. Sonra uyandığımda Enes de uyuyordu. Bir bardak su içip tekrar uyudum. Tekrar yatmaya gittiğimde Muhammed ve Eren uyanıktı ama Enes hala uyuyordu. O sırada hediye bize geldi. Bayağı oturduk. Sonra Enes'in telefonu iki kez çaldı. Kalktı, arkadaşıyla konuştu. O arada Enes çıktı. Şimdi ben burayı uzun uzun niye anlattım? Bu kısımlar aslında çok önemli kısımlar gibi görünmemekle birlikte şu açıdan önemli. Farkında mısınız? Enes Güran'la Yüksel Güran'ın ifadeleri hep böyle ağız birliği yapmış şeklinde ilerliyor. Yani öyle bir e, ezberletilmiş ki bu ifade, ifadeler ama bir taraftan da Enes Güran'ın altı kez ifade değiştirdiğini biliyoruz ve hepsi birbiriyle çelişen ifadeler. Ama Yüksel Güran'da da durum aynı fakat böyle başa baş gidiyorlar yani ifadelerde. Şimdi vurucu kısımlara geçelim. Diyor ki mahkeme başkanı, komutan, özür dilerim Yüksel Güran burada konuşuyor. Komutan diyor bana Salim Güran'ı görüp görmediğimi sormuştu. Sonradan aklıma geldi, ben Salim'i görmüştüm. Mahkeme başkanı da konuştunuz mu diye soruyor. Yemin ederim konuşmadık. Nevzat'ı gördün mü diyor. Hayır. Evin etrafında ya da dışarı çıkarken görmediniz mi? Hayır, yemin ederim görmedim diyor. Sonra bu sigara meselesine konu geliyor. Mahkeme başkanı diyor ki Diyarbakır'da sigara bizim bildiğimiz sigara gibi anlaşılmayabilir. Burada sigara içi, içiyordum demek esrar içiyordum anlamına gelebilir. Emin misin? Enes'in içtiği sadece sigara mıydı diyor. Sigaraydı diyor Yüksel Güran.
Narin'i sen mi öldürdün diye soruyor Yüksel Güran'a. Nevzat Bahtiyar'ın eşinin ifadesine göre akşam on dokuz civarında gidip kim kızımı götürdüyse bari mezarı olsun demişsiniz. Doğru mu diyor mahkeme başkanı. Hayır, doğru değil. Narin'in kaybolacağı aklımızın ucuna bile gelmemişti. Ben öğlen oraya gitmediğini bilmiyordum. Narin'in camiden sonra bir yere gitmediğini düşünmemiştim. Hediyeyi aradım. Kızların daha gelmediğini söyledi. Aklıma halası geldi. Onun kapısını çaldım. Caminin inşaat olması nedeniyle çok korktum. Kafasını bir yere mi vurdu diye düşündüm. Daha sonra Narin'i akşam on sekiz sıralarında gördüklerini söyleyince rahatladım. Her tarafı aramaya başladık. Nevzat'ın eşi de benimle birlikte Narin'i aramaya başladı. Bütün köy Narin'i arıyorduk. Sonra kim jandarmayı aradı bilmiyorum. Sonra dünya başımıza yıkıldı. Yani diyor Narin'i sen öldürmedin öyleyse diyor mahkeme başkanı. Yüksel Güran diyor ki yemin ederim öldürmedim, ben kızımı nasıl öldüreyim? Salim mi öldürdü diyor. Hiç aklıma gelmedi. Nevzat mı öldürdü? Belli olmuyor mu diyor Yüksel Güran. Buralar önemli sorular. Gelelim o kadınlar kavgasına. Orada e, biliyorsunuz kadınların bir kavgası var kendi aralarında. Kadınlar kavgasından haberin var mı diye soruyor mahkeme başkanı. Hayır, ben ambulansın içerisindeydim. Kimseyi görmedim, sadece televizyonda duydum. Jandarma neden Enes'i koruduğunu düşünüyor senin diyor mahkeme başkanı. Ben lavaboya gittim. Sonra komutan bize geleceğini söyledi. İkinci gün tekrar geldi. Komutan Enes'i e, işte Enes'e diyor küfür etti. Ankara'dan bir mafya ile beni tehdit ettiler. Ankara'da bir mafya ile beni tehdit, tehdit ettiler. O yüzden çocuklarıma bir şey olacak diye korkuyorum. Bu nasıl bir ifade ya? Bakın diyor ki jandarma neden senin diyor Enes'i koruduğunu düşünüyor diye soruyor mahkeme başkanı. İkinci gün komutan diyor tekrar geldi. Komutan diyor Enes'i işte bayağı böyle sinkaflı bir küfür var. Enes'i bilmem ne yap diye işte küfür etti diyor. Komutan diyor bunu. Ankara'da diyor bir mafya ile beni tehdit ettiler. O yüzden çocuklarıma bir şey olacak diye korkuyorum. Bu da yeni çıktı herhalde anladığım kadarıyla. Mahkeme başkanı soruyor. Narin'i Enes öldürse Enes'i teslim eder misin? Yemin ederim teslim ederim. Engelli kızım bana bir gün anne diyemedi. Beş oğlum bir kızım vardı. Narin başkaydı. Hepimiz ona ölüyorduk.
Şimdi yani insan kendini zor tutuyor e, değil mi arkadaşlar? Neler hissettiğinizi anlayabiliyorum. Bütün köy o yüzden susmuş olmalı. Yani öldüğünüz için Narin'e. Mahkeme başkanı diyor ki adını o yüzden mi Narin koydunuz? Yüksel Güran diyor ki evet hepimiz Narin için ölüyorduk diyor. Ve Yüksel Güran duruşma salonunda elini göğsüne vuruyor. Nevzat Bahtiyar'ı gösteriyor eliyle. Namusuma leke sürdüler, beni burada asın, bunun yüzüne bakın, beni artık öldürün diye feryat ediyor. O sırada da baba Arif Güran salondan çıkıyor. Ee, savcı Yüksel Güran'a Enes'in ifadesini soruyor. Enes yanlış söylemiş diyor. Çok böyle parça parça geldiği için arkadaşlar ifadeler. Enes yalan söylüyor yani diyor. Çünkü ikinci kez nakavta çıktı diyor savcı. Yani ifadesinde çelişkiler var diyor. Enes yalan söylemiş diyor Yüksel Güran da. Yani diyor Enes yalan mı söylüyor diyor savcı da. Hayır diyor, Enes ile Hediye karşılaştı mı? Enes görmediğini söylüyor diyor Yüksel Güran da. Ya nasıl bir, inanamıyorum ya. Bu arkadaşlar profesyoneller ya gerçekten. Karşımızda ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hakikaten biraz bir arada verelim. Sizin yorumlarınızı da bir okuyayım. Yayını da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. bin kişi izliyor yayını. iki yüz kırk yedi kişi beğenmiş. E, ayıp ama ya hakikaten e, bu yayınların devam etmesi için gerekli bu. Yani hakikaten arkadaşlar resmen aklımızla alay etmiyorlar mı ya? Yani gerçekten artık kafayı yiyeceğim yani. Bu kadar olmaz ya. Nasıl profesyonel bir aile? Bir de tabii bu davanın belki de bu kadar çok konuşulması, bu kadar çok hepimizin böyle gündeminde olması, yani Narin'in vahşice öldürülmesinin yanı sıra kafamızdaki kutsal aile olgusu yıkıldı. Yani toplumda bir aile kavramı kutsal değil mi? Hani şöyledir ya, bir çocuğun en güvenli olacağı yer evi. Annesinin yanı, annesinin dizi, babasının yanı, işte kardeşi, değil mi? En güvende olacağı kişiler bu kişiler. Ve biz aile kavramının tamamen kaybolduğu, yıkıldığı, ortadan kalktığı bir tabloyla karşı karşıyayız. Tam iki buçuk aydır, iki buçuk ay oldu yirmi bir Ağustos'tan bu yana arkadaşlar. Yani e, ben okurken artık bu ifadeleri kanım donuyor. Soruyor Diyarbakır Barosu'ndan avukatlar bu kez Yüksel Güran'a.
Nevzat Bahtiyar'ın evine giderken eşiyle karşılaştınız mı? Yüksel Güran diyor ki ben Narin'i arıyordum. O da arkamdan gelip beni teselli ediyordu. Hanginiz kızımı götürdü diye bir söyleminiz oldu mu? Hayır diye cevap veriyor Yüksel Güran. Diyarbakır Barosu eski başkanı Nahit Eren bu sefer Yüksel Güran'a soruyor. Sen ifadende mor eşarptan bahsettin. O eşarp nerede diyor. İmam buna benzediğini söyledi. Ben de emin değilim. O eşarp nerede diyor Nahit Eren. Şu anda evdedir. Sen nerede buldun diye soruyor Nahit Eren. İmam bize geldi. Narin'in üzerinde mor etek, mor eşarp olduğunu söyledi. Desteden sonra eteği ve eşarbı çıkarttığını söyledi. Yani öyle acayip açıklamalar ki hiçbir şey de anlaşılmıyor yani. Evet, bu arada devam ediyor Yüksel Güran'ın ifadesi, sorgusu. En can alıcı sorulara geçelim isterseniz. En can alıcı sorular şöyle. Hakim soruyor, Narin'i sen mi öldürdün? Hayır, ben çocuğumu nasıl öldürebilirim? Salim veya Enes öldürmüş olabilir mi? Hayır. Her şey olabilir. Hayır diyor. Olabilir. Nevzat öldürmüş olabilir mi diyor. Her şey ortada diyor. Nevzat ben öldürdüm demedi ki diyor hakim. Kadınlar kavgasından haberim var mı diyor. Hayır diyor. Ve şurası çok çarpıcı. Hakim diyor ki Salim ile ilişkin var mı? Kesinlikle yeminle yoktur. Sen ahıra girdiğinde oğlunu başka bir kızla gördün mü? Başka biriyle ilişkisini gördün mü veya bir köpekle diyor. Biliyorsunuz böyle iddialar da vardı. Kesinlikle hayır görmedim. Salim ile husumet var mı? Hayır yok diyor. Nevzat neden öyle konuşuyor? İftira atıyor, Allah'tan korkmuyor. Salim tavuk mu öldürüyor, iki dakikada öldürsün diyor. Hakim diyor ki ben de diyor onu merak ediyorum. Namusuna leke sürdüler. Ben yirmi iki senelik evliyim. Beş çocuğum var. yirmi iki senedir kocam bana tokat atmadı. Gül gibi baktı diyor Yüksel Güran. Salim ile ilişkim olsa beni öldürün, namusuma leke sürmeyin diyor Yüksel Güran sonra. Ve Nevzat Bahtiyar'a dönerek yalan söylüyor diyor. Ardından da kürsüyü yumruklayarak yalan söylüyor yanıtını veriyor. Hakim soruyor camiye kaç, kaç gibi gittiniz? Yüksel Güran da akşam ezanı okunuyordu, okunuyordu diyor. Ee, evet, çarpıcı kısımlarını aktarmaya çalışıyorum.
Nahit Eren soruyor. Sizin avukatlarınız dışında herkes Narin için burada. Bana göre Narin'i ailesi öldürdü. Herkes Narin için bir şeyler yapmak istedi diyor Nahit Eren. Benim kızımı öldürdüler diyor. Ben senin vicdanına sesleniyorum. Ben Narin'in otopsisine girdikten sonra evdeki çocuklar için, evdeki bütün Narinler için buradayız diyor. Türkiye'de hiçbir çocuk bu kadar sahiplenilmedi. Daha önce yapamadık. Şimdi burada müşteki olarak bulunmalıydın. Anne söyler, baba söyler, köylü söyler. Biz bunu savcılıkta çözeriz. Sana gelmişler, eşarp sende, mor eşarp ile gelmiş demişsin. O eşarp nerede diyor. Ne kadar güzel konuşmuş değil mi Nahit Eren arkadaşlar? O kadar güzel konuşmuş ki. İşte o eşarp diyor, ben de mor eşarp işte benzediğini söylüyor. Nerede buldun diyor, evde diyor. Zaten az önce de aktardık buraları ama Nahit Eren'in yani vallahi arkadaşlar dedim ya az önce size, tamamen o kafamızdaki kutsal aile kavramının kaybolduğu, ortadan kalktığı, bir ailenin kendi evinde, kendi evinde bir çocuğu boğarak öldürdüğü ve iki buçuk aydır bütün köyün, sadece ailenin değil, bütün köyün sustu ve suskunluğa ortak olduğu ve önümüzde bir iddianame var. Bugün ilk duruşma görülüyor. Soruyorum size, katil kim ya da kimler biliyor musunuz? Narin'in neden öldürüldüğünü biliyor musunuz? Hiçbirimiz hala net olarak bilmiyoruz. Hala bunun yanıtı yok. İki buçuk aydır, tam iki buçuk ay oldu. Neyi saklıyorsunuz? Neyi örtmeye çalışıyorsunuz?